Amr ibn As işte hakem hadisesindeki mesele Hazreti Muaviye tarafını tuttuğu için daha binlerce sahabe Hazreti Muaviye ile birlikte hareket etti o noktada. Onu bu mektubu iyi dinleyin. Bu dersleri. Önümüzde bir iki ders daha bu hususta var. Ondan sonra Muaviye olsun, Amr ibn As olsun. Fark etmez. Radıyallahu anh. Bunlardan herhangi birine kim tenkit ederse, şetmederse, hakaret ederse yani. Şimdi Ebu Bekir hakaretle radıyallahu anh, Hazreti Muaviye hakareti bak aynı koydu. Amr ibn As neden? Sahabeye hakaret etmiş oluyorsun eninde sonunda. İnkale. Eğer bu adam derse ki kânû bunlar idiler. Yani bunlardan biri, ikisi veya hepsi veya ikisi veya biri yani. Biri için bile dese. Bunlar idiler ne üzerine? Alâ dalalin. Sapıklık üzereydiler. Daha ve küfrin, kafirlik üzereydiler derse, yani kafirdiler derse veya kafir demezse de sapık, sapıtmış derse Hazreti Muaviye'ye veya Amr ibn As'a, yani Ebu Bekir Sıddık Ömer'e zaten Müslüman olan demez onda. Diğerlerinden birine bile bunlar sapıtmış, dalalet üzereydiler derse kutile, İslam şeriat devleti olsa şeriat devletindeki hükme göre katledilecek. Yani öldürülmesi lazım geliyor. Şimdi tabii ki İslam devleti ne değiliz? Yasalar, anayasalar ona göre değil. Devlet olmadan da kimse kendi kafasına göre şimdi Ebu Suud yok mu? Şeyhülislam Ebu Suud yok ki. Yani bir Ebu Suud gibi Şeyhülislam olsa, daha ondan sonraki Şeyhülislam'lar, Şeyhülislam İsmail Efendi gibi olsa mesela, İshak Efendi, dolu Şeyhülislamlar geçmiş. Bir Şeyhülislam olsa, kadı olsa, efendim fetva verecek olsa neye göre verecek? Bak İmam-ı Malik diyor ki katledilir, öldürülür diyor. Yani şimdi İmam Malik'in bunu demesi tabii ki çok üst seviyede olduğu için, ilk müçtehitlerden olduğu için herkese aşağıya bağlıyor. Yani burada ne demektir? Biz şimdi burada tabii ki laik bir rejimdeyiz. Şeriat devletine değiliz. İslam anayasası hükmü geçerli değil. Ondan dolayı fertler fertlere ceza veremez. Kimse kimseye efendim sen şunu yap, sen bunu yap diye kalkıp müdahale edemez. Ceza veremez. Çünkü o daha büyük mefsedeti, fesadı icap ettirir. Kan davalar çıkar, halk birbirini vurur, iç savaş çıkarar kadar gider o işler. O caiz değil, o da haramdır. Sen şimdi kendi kafana göre bu adam içki içmiş, buna 80 sopa şeriatta ceza var. Mahkemede vurmuyor buna, gel ben sana vurayım. O da razı oldu, tamam. Sen bana burada bari günahım silinsin falan. Böyle saçmalıkların yeri yoktur.
Çünkü bu şeriat devletine göre, şeriat mahkemelerine göre, kadıya müracaatle, işte dizilerde bile şimdi izliyorsunuz yani. Hay bu Suud Efendi bir fetva var. O ayrı bir şey. Şu anda biz bunun fetvasının tatbiki noktasında değiliz. Tatbiki de şu anda caiz değildir. Çünkü İslam şeriatı devleti kada-i şer'i olmadığı bir yerde hiçbir fert, hiçbir ferde, anası olsun, oğlu olsun, kızı olsun, hiçbir fert, hiçbir ferde ne yapamaz? Devletin vereceği bir cezayı uygulayamaz. Bunu fetva olarak söylüyorum. Mahmut Efendi Hazretleri'nden senelerce dinledim ben bunu. Yani senelerce defaatle dinledim yani. Bu caiz değil. Böyle ben bunun cezasını vereyim bari ya. Bu sahabeye sövdü. Öyle bir şey yok. Sen ceza veremezsin. Bu şu anda yapacağımız en büyük cihat ve emri bil maruf vazife işte benim yaptığım gibi. Anlatıyoruz. Bu görüş yanlıştır. Caferi mezhebi mesela hak değil. Yok o İmamiye, İsna Aşeriye, 12 imam şeyinde imamlar bizim büyüklerimizdir ama onların fıkıh mezhebi, itikat mezhebi, özel mezhebi yoktur ehl-i sünnete göre. Bunları konuşuyoruz.